Merhaba sevgili balıklar. Bugün aslında hiç hesapta olmayan maddi bir sorumluluğu yüklenebilirsiniz. Bu içinde bulunduğunuz sosyal bir grup veya bir arkadaşınız için de olabilir. Bunu maddi bir kayıp olarak görmeyin. Aksine kişisel saygınlığınız daha da artabilir. Bugün on altı Eylül iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay sabah yedi yirmi üçte Aslan burcundaki Mars'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay akşam saatlerine kadar boşlukta kalacak. Bugün rahatımıza düşkün olabilir, eğlenceli ve keyifli konularla ilgilenebiliriz. Sosyal ilişkiler ve sanatsal çalışmalar için verimli bir gündeyiz. Ancak ay boşlukta olacağı için önemli girişimler, anlaşmalar, alışverişler için beklemekte yarar var. Yarın retro harekete başlayacak olan Merkür bugün durgunlaşacak. Bu durum günlük yaşamı yavaşlatabilir ve iletişimde engeller çıkarabilir. Ay on sekiz kırk üçte Akrep Burcu'na geçecek. Derin ve yoğun duygular akşam saatlerinde bizi iç dünyamıza yöneltebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz